İzmir'de Profesör Doktor Hakan Öztürk prostat ameliyatlarında kullanılan yeni bir yöntem geliştirdi. Doktor Öztürk'ün çalışması dünya basınında geniş yer buldu ve tıp literatürüne girdi.
Prostat tedavisinde yeni bir yöntem geliştirdi. Türk doktor dünya tıp literatürüne girdi.
Cerrahi süre doğal olarak kısalıyor. Yani yaptığınız tekniği hızlı yaparsanız, kanamasız yaparsanız, dolayısıyla hastanın ameliyathanede geçirdiği süre, hastanede kalış süresi doğal olarak bunlarla eklentili olarak azalıyor.
Türkiye'de her yıl ortalama 3000 erkek prostat nedeniyle ameliyat oluyor. İzmir'de Profesör Doktor Hakan Öztürk, üroloji dalında önemli çalışmalar yapıyor. Öztürk, iyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavisi konusunda yeni bir yöntem geliştirdi. Son teknoloji olan lazerli ameliyatlarla ARTH tekniğini kullanmaya başladı. Bu teknik sayesinde dokular ve sinirsel yapılar hasar almıyor. Kanama ve pıhtı atma tehlikesi de ortadan kalkıyor. Ayrıca prostatın tamamı çıkarıldığı için tekrarlama riski de oldukça düşük.
Lazer tekniklerinin diğer tekniklere ya da klasik tekniklere olan en önemli avantajı kanama diyatezi dediğimiz, yani kanama bozukluğu olanlarda ya da kan sulandırıcı ilaç kullananlarda ya da kalp pili olanlarda ciddi anlamda diğer tekniklere üstünlük gösteriyor.
Doktor Öztürk'ün bu çalışması dünya basınında geniş yer aldı. Tıp literatürüne girerek uluslararası sağlık makalelerine konu oldu.
Bu tekniğin diğerlerinden ayıran önemli farkı şu: öğrenme körvü, yani öğrenme eğrisi kolay. Dolayısıyla öğrenme eğrisi kolay olduğu için cerrahları bu konuda cesaretlendirecek bir teknik olarak literatüre sunulmuş durumda.
50'li yaşlarda erkeklerin yarısında görülen iyi huylu prostat büyümesi 80 yaş ve üzeri kişilerde yaklaşık %90 oranında görülüyor. Uzmanlar 40 yaş üstü her erkeğe PSA testi öneriyor.
Bu yıl